Bak sen arkadaşlar. Merhaba. Bakın tülümü bırakmıyor ya. Zilli yırtacak mısın? Bak bak nasıl sinirleniyor bir de. Bırak kız. Pamuk. Tüle saldırdı ikisi de. Boncuk. Lütfen. Tülümü zor kurtarıyorum ellerinden. Kız. Kız. <laughs> Boncuk da düştü. Ne yapıyorsun anne? Tülümü yırtıyorsun kız. Zilli. Boncuk aşağıya düştü, gördün mü? Gördün mü? Sen de atla. Sen de atla. Zilliye bak. <laughs> Örtümü yiyecek ya. İyice kudurdu bunlar. Kız. Hırsını alamadı ya. Tap diye düş. <laughs> Düştün mü? Hırsınız ne? He? Tülü mü yırtacaktınız? Ne yapıyorsun oğlum?